Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. U C'miz geldi ve zaten tüm destansı gösterişler bende neredeyse vardı arkadaşlar. Bununla beraber yedi bin U C'm oldu. Burayı her gün arkadaşlar kullanarak alıyorum. Videoyu siz de sonuna kadar izleyin. Siz de yapabilmeyi öğrenin arkadaşlar. Mutlaka sonuna kadar izleyin.
Hadi.
Arkadaşlar sürekli soruyordunuz U C hilesi nasıl yapıyorsun, nasıl yapıyorsun, sürekli tüm destansıları alıyorsun falan. Bugün size onu göstereceğim. Tabi arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemek zorundasınız. Sonuna kadar izlemezseniz hiçbir şey anlamazsınız. Arkadaşlar ilk öncelikle telefonda vesaire olmanız fark etmiyor. İsteyen bilgisayar, isteyen telefon kullanabilir. Google'ı açın. Eğer iOS kullanıyorsanız yani Apple, Safari'yi de açabilirsiniz. Hiç fark etmez. Herhangi bir tarayıcıyı açın. Fekori P U B G Mobile yazıyoruz arkadaşlar arama yerine ve burada fekori nokta com'un P U B G Mobile U C'si çıktı gördüğünüz gibi. Fakat bakın fekori nokta com olup olmadığına çok dikkat edin. Siz bunu arattıktan sonra arkadaşlar çıkmayabilir. Veyahut da siz direkt fekori nokta com'a da gidebilirsiniz arkadaşlar. Buradan, e, P U B G Mobile'de seçebilirsiniz fekori nokta com'u aratıp. Hani direkt gitmek istiyorsanız buradan Fekori P U B G Mobile yazın ama doğru yazın bakın bu kelimelerine kadar. Ve daha sonra fekori nokta com'u seçin arkadaşlar. Ve ekranınıza böyle bir kısım gelecek arkadaşlar. Burada e, nasıl yapılır, oyuncu I D'nizi vesaire, cardınızı, curdunuzu girin diyor arkadaşlar. Burayı doldurmak zorundayız. Burada sadece I D'miz vesaire isteniyor. Onun dışında arkadaşlar hiçbir telefon numaranız istenmiyor, ne bileyim paranız istenmiyor. Hiçbir şekilde hiçbir şekilde para istenmiyor yani sizden. Buraya P U B G I D'nizi yazacaksınız arkadaşlar. Ben hemen bakıp geliyorum P U B G I D'me. Evet arkadaşlar, P U B G I D'mi şöyle hemen seri bir şekilde giriyorum arkadaşlar. Evet, P U B G I D'nizi girdikten sonra arkadaşlar çok dikkatli izleyin bu videoyu, yani dediğim gibi sonuna kadar. E, devam et butonuna tıklıyoruz. Devam ettikten sonra burada bakın max beş bin girebilirsin diyor ama arkadaşlar siz beş bin sakın girmeyin. beş bin yaptığınızda gelmiyor. Kendim denedim, beş bin asla gelmedi arkadaşlar. Bunun max miktarı yüz yirmi U C. Sadece yüz yirminin, yani yüz yirmi bir bile yapsanız gelmeyecek arkadaşlar bu U C. Yani yüz yirminin altı yazabilirsiniz. altmış U C isteyebilirsiniz. yüz yirmi. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? E, yüz yirmi U C üzeri biraz pahalı ve sitenin herhalde sahipleri de bunu karşılayamıyordur büyük ihtimal. Daha sonra U C göndere tıklıyorsunuz arkadaşlar ve burada sizden altmış saniye beklemenizi istiyor. Bu neden diyeceksiniz arkadaşlar? Arka planda şu an bu site sizler için arkadaşlar gerekli U C'yi alma işlemini, ne bileyim sponsorlarına mesaj iletip ondan, e, yanıtlar almayı vesaire o şekilde o sırada hallediyorlar altmış saniye içerisinde. Aslında burası on dakikaydı. Herhalde birkaç tane daha yetkili almışlar. Hemencik hallediyorlar. Şu anda bizler için dediğim gibi U C kodu falan hazırlıyorlar arkadaşlar. Bekliyoruz biraz daha. Evet, otuz saniye kaldı.
E, bu kısım çok önemli. Zaten buradan da sitede kaç kişi açık olduğunu görebilirsiniz. altı yüz kişiden tutun arkadaşlar. Yani yedi yüze kadar falan bile çıkıyor. Bu kadar insan bu ile kullanıyor yani. Siz de bilin arkadaşlar. Düşünün. Evet arkadaşlar, son saniyeler ve bakın şimdi son aşamaydı galiba. Bir tane daha aşama da vardı ama, e, o aşamayı da size gösteririm. Evet, işlem tamamlandı. Son aşama diyor. Lütfen aşağıdaki YouTube kanalına abone olun diyor. Hemen abone olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen kanala abone ve arkadaşlar siteye girdiğimizde işlem tamamlandı. U C'yi hesaba aktar butonu çıkıyor. Ben bu U C'yi arkadaşlar sizlere aktaracağım. Yoruma I D'sini yazan ve bu videoyu beğenip kanala abone olan birine arkadaşlar ben buradaki U C'yi sizler için yollayacağım. Kendi hesabıma yollamayacağım. Ben çünkü o kadar fazla zaten destansı gösteriş falan dolu ki arkadaşlar hesabımda. Artık daha fazlasına ihtiyacım yok. Şimdi arkadaşlar isterseniz diğer şeyleri de göstereyim. Burada C P M, Brawl Stars, Roblox, P U B G Mobile, Clash Royale, Clash of Clans, Valorant, League of Legends, Craft Rise vesaire birçok seçenek var arkadaşlar. Siz buradan istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Yani mesela Roblox'ta bile yapabilirsiniz. Buradaki Robux olayı daha kısa sürüyor. Burada direkt arkadaşlar bayağı bir Robux yollayabiliyordunuz diye biliyorum. Yani bu sitenin amacı da şöyle çalışıyor arkadaşlar. Bakın siz I D girmediğiniz sürece de zaten arkadaşlar I D'nize yani yollayamıyor. Yani direkt devam ete tıklayamazsınız. Bu sistem de şöyle arkadaşlar, siz o kanala abone olduğunuzda o kanalın sahibi bu siteye para veriyor ve parayla da sizler için U C alıyorlar arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Direkt fekori nokta com'u kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde para ödemenize gerek yok. Sıkıntısız ve sorunsuz şekilde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar tüm yazılımları. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.